Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü konu başlığımızı sizle paylaşmadan önce yine bir kısa hatırlatma yapmak istiyorum. Şu an videomu izleyip kanalıma abone olmayan arkadaşlarımız varsa onlardan ricam kanalıma abone olup bildirim zilini açarak ücretsiz bir şekilde destek sağlayabilirsiniz. Bu destekleriniz hiçbir zaman karşılıksız kalmayacak. Ve benim amacım, gayem fazla bir kitleye elde etmek ve videolarımızı çok büyük bir kesimin izlemesini istiyorum. Bilgilerimi paylaşacağım ve paylaşmaya da devam edeceğim. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra arkadaşlar bugünkü konumuza direkt hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi buradaki çiftimiz çok güzel oturduğunu düşünüyorum ben. Çünkü tekrardan dediğim gibi bir yumurta oluşumu başlamış olduğunu düşünüyordum. Bu şekilde kapıyı açıp bakalım isterseniz. Gördüğünüz gibi hatta ben sol üst köşeye bir kısa bir video paylaşacağım. Bu konuyla alakalı hayvanın nereden anlayacaksınız yumurtasının olup olmadığını. Oradan çok şu an durmuyor. Ben onu çok kısa bir video şeklinde sol üste ekleyeceğim. Orada ne demek istediğimi anlayacaksınız. Burada da şu an özet geçeyim. Kuşun kanadı aşağı doğru düşüyor. Şu beyaz kısım arkadaşlar. Kanat uçları gördüğünüz gibi düşüyor. Mesela erkeğimize bakalım. Kanatları çapraz bu şekilde. Belli gözükmüyor. Yeşil bir kısım var. Orası az ama dişinin mavi kısmı komple gözüküyor. Bu da poposunda bulunan kalçasının açılmasından ötürü oluşuyor. Yani hayvanın genetik bir yumurtlama dönemindeki bu hal ve hareketlerindeki değişiklik. Kanatlar düşüyor, bel açılıyor, popo kısmı şişiyor ve açılıyor. Şu an çok net. Ve kuyruk en önemlisi bu. Aşağı yukarı gördüğünüz gibi hareket ediyor. Burada hayvanınızın yumurtlayacağını veya yumurtlamasa da çok az kaldığını hissedebilirsiniz. Gün olarak yani çok yakın bir süre kaldığını hissedebilirsiniz. Bunun çok farklı yöntemleri var. Benim en çok kullandığım bu söylediklerim ve gördüğünüz gibi bakalım dışkılarına. Şöyle bakmak istiyorum sizinle birlikte. Altta granül olduğu için fazla gözükmüyor ama bakalım. Burada çok daha net gözüküyor.
Arkadaşlar yakınlaştıracağım sizler için. Şu parmağımı gösterdiğim bölge, gölgenin orada bir karartı var. Dışkının büyüdüğünü oradan net bir şekilde anlayabilirsiniz. Bu söylediğim 4 faktör. Sırayla saymak istiyorum. Kuşumuz korkudan girdi yuvana. Zarar vereceğimi düşünüyor. Öncelikle kanatlar düşecek. İkinci olarak bel şiş olacak arkadaşlar. Bunu çok rahat sola eklediğim videodan durdurup izleyebilirsiniz. Üçüncü olarak kuyruğun ileri, yani aşağı yukarı hareket etmesi. Dördüncü olarak da dışkının büyümesi. Ben bu dört yöntemle hayvanımın yumurtlayıp yumurtlamayacağını basit bir yöntemle hissediyorum. Bunu farklı yöntemlerle bilen arkadaşlarımız da var. O da onların bir yöntemi. O da onların kendilerine kazandırdıkları bilgi doğrultusunda nacizade kendi fikirleri. Saygı duyuyorum. Çok farklı yöntem var. Ama bana göre basit olan bunlar. Farklı yöntemleri de siz biliyorsanız yorum olarak ekleyebilirsiniz. Ben de sizin bilgiler doğrultusunda kendimi geliştirebilirim. Onun dışında buradaki çiftimiz, yani ilk gösterdiğim bu çift <clears throat> dişi korkudan girdi yuvala. Yumurtlayacak çok kısa bir süre içerisinde. Ondan sonra kaydırma yapabilirim. Az yavru baktırabilirim. Duruma göre değerlendireceğim. Çünkü bu hayvanımın ilk kuluçkasında bir yavrusunu aldım. İkinci kuluçkasında 6 yavru aldık. Bu da üçüncü kuluçkası oluyor. Gerçekten dinlenmesi gerekiyor. Ben çok iyi bakıyorum ama dinlendirmemiz gerekiyor. Söyledim ama hayvanlar son yavruyu yeme düşürmeden bir çiftleşme potansiyele geçmişler. Geç kaldık tabii ki. Onun dışında burada bakalım. Bunlar da yuvaya giriyor ama şu an için hiçbir değişiklik yok. Bu hayvanlar tüyde olduğunu düşünüyorum ben. Evet, dişimiz bayağı bir tüyde. Çok sıkıntı oldu bu takıma. Görüyorsunuz kapsülleri. Erkek çıktı, dişi girdi tüye. Dişi çıktı, bu sefer erkek girdi derken burada da bir yuvaya girme durumu var. Onun dışında buradaki çiftimiz cerisine bakalım dişimizin hatta. Şu şekilde döndüğünde evet bayağı bir koyulaştı. Yani kızgınlık dönemine girdi diyebiliriz hayvan. Ben de elimden geldiğince hayvana bakımını yapıyorum. Yani tam yumurtlama evresine geldiğini zannetmiyorum ama yuvaya bayağı bir girmeye başladı bu kuşumuz. Buna çok dikkat ediyorum. Buradan da güzel haberler inşallah gelir. Onun dışında buradaki takımı göstermek istiyorum sizlere. Buradaki takımımız tüyde olduğunu düşünüyorum ama dişinin yuvaya girdiğini de gördüm. Sıklıkla değilse de nadir de olsa giriyor hayvan. Gördüğünüz gibi gözleri de parlıyor maşallah. Bunlar da adapte olduğunu düşünüyorum ben.
Ama buradaki çiftimiz bayağı bir ceresini de göstereyim hayvanın. Bayağı bir bu da kızgınlığa girdi. Tahminim bunlardan da güzel bir şey gelebilir. Tabi dişinin bendeki ilk kuluçkası olacak. Aldığım kişi bir kuluçka geçirdiğini söyledi ama görmediğim için kesin olduğunu düşünemiyorum. Göreceğiz, bakacağız. Yuvaya girme başladı. Onun dışında bir çiftleşme olmadı. Söylediğim kuralları da burada göremiyorum. Bunun da yuvalığı bu şekilde. Yani bir dışkıda büyüme görmedim. Onun dışında kalsiyum fazla tüketti. Hatta son kalsiyumları da kalamar kemiklerinde düşürmüş yediği için. Kum bırakmıştım köşeye. Onu da bayağı bir tüketmiş. Hal ve hareketlerde değişiklik var ama şu an için kesin yumurtlayacak diyemiyorum. Kesin olarak bu takım yumurtlayacak tekrardan. Ve buradaki dişimiz de tekrardan yumurtlayacak. Bunu sizlere söyleyebilirim. Yuva hazırlığında o da. Onun dışında buradaki sürpriz olur. Eğer buradaki takımımız da yumurtlarsa diğer şu an 4 takımımız çiftleşebilir ve yumurtlayabilir diye düşünüyorum. Diğer iki takımımız şu an bu tüyde, albino ile lutino ise takılıyorlar. Bakalım adapte olsunlar. Onların da videosu gelecek. Çok dikkat edeceğim arkadaşlar şunlara. Hayvanların gelişimlerini sizlerle paylaşacağım. Çünkü çok merak eden arkadaşlarımız var. Kanalımda videom mevcut. İzleyebilirler onları ama yeni gelen yavrularda ben sizlere paylaşacağım gelişimlerinin nasıl olduğunu. Güzel güzel içerikler de çıkaracağım elimden geldiğince. Sizlerden ricam videomu sonuna kadar izleyin. Ben son dakikada olsa bir bilgi paylaşabiliyorum. Yani bu yüzden kanalımı severek güzel bir şekilde takip eden arkadaşlarımız buradan çıkarlı çıkacaklar ve hayvanlarını sağlıklı, kaliteli bir bakım elde edecekler. Bu yüzden nacizane tavsiyem bu. Karar sizlerin tabii ki. Bilmediğiniz soru olursa muhakkak yorum olarak belirtin, cevabını vereceğim. Veya sizlere o konu için videolar çekmeye özen göstereceğim. Benim bugünkü videoda söylemek istediklerim bu kadar. Bir sonraki de videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.